Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı bana Instagram hesabımdan sorabilirsiniz. Instagram hesabımı açıklamalar bölümüne ve yorumlar kısmına sabitliyorum. Oradaki linke tıklayarak hesabıma giriş yapabilirsiniz. Instagram hesabıma girmişken de beni takipte ederseniz çok sevinirim. Bugünkü videomuzun konusu canlı doğuranlarda hamilelik süreci ve hamilelik sürecinde çıkan bazı problemleri anlatacağım. Bazı yorumlar geliyor, bazı sorular geliyor. İşte balığım doğurmuyor, balığım yumurta şeklinde sarı bir şey çıkardı ve benzeri gibi sorunlar bana iletiliyor. Ben de bunu toplu bir şekilde video olarak sizlere aktarmak istedim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, canlı doğuranlar, bilmeyenler için söylüyorum. Canlı doğuranlar yavrularını canlı bir şekilde dünyaya getirir. Hamilelik süresi işte 20 ile 30 gün arasında balığın uygun koşullarda kalmasına bağlı olarak değişebilir. Daha önceki videolarımızda anlatmıştım. Isıya bağlı olarak ve ortama bağlı olarak bu süre artabilir de azalabilir de. Balığın boyutuna, türüne bağlı olarak işte yaklaşık 15 ile 70-80'e kadar balığın boyutuna bağlı olarak değişebilir. Ben bir kılıç kuyruğumdan gerçekten rekor bir şekilde yavru aldım. Bunun videosunu sağ üst köşeye koyuyorum. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Bayağı yüksek miktarda yavru almıştım. Tabii bunların yanı sıra yavru alamadığım, yavruların ölü doğduğu veya yumurta şeklinde anneden doğduğu zamanlarda oldu. Sürekli bu şekilde başarılı bir doğum gerçekleşmedi. Peki bunlar neden oluyor? Neden ölü yavru doğuyor? Neden yumurta şeklinde yumurtalar çıkıyor? Bunları anlatacağım. Öncelikle henüz gelişimini tamamlamamış bir şekilde anneden çıkan herhangi bir yumurta veya yavru yaşamaz, yaşatamazsınız. Çünkü bunlar embriyo şeklinde anneler tarafından vücudunda bakılıyor. Normal yumurtayla çoğalan, dışarıda vatoz olsun, çiklet olsun, bunların kuluçka makineleri var. Bu şekilde yumurtayı çıkarabilirsiniz ama bunlarda yumurtaları çıkaramazsınız arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bunlar canlı doğuran olduğu için gelişimini anne karnında tamamlayıp daha sonra canlı bir şekilde dünyaya gözlerini açıyorlar.
İlk önce neden olur? Stres. En büyük neden stres. Balıklarınızla çok uğraşıyorsanız, sürekli akvaryum etrafında geziniyorsanız, sürekli içine elinizi sokup bir şeyler değiştiriyorsanız bunlar balıklarınızın strese gireceği anlamına gelir. Streste olan bir dişi balık eğer hamileyse ve doğum yaklaştıysa stresten dolayı erken doğum yapabilir. Bu birinci neden. İkinci neden ortam değişikliği. Siz bir akvaryumdan hamile balık alıp başka bir akvaryuma atarsanız ve bu balığın hamilelik süresi yakınsa bu strese girip tekrardan erken doğum yapabilir. Bakın her işin sonunda stres var. Balığı strese sokacak hiçbir şey yapmayın. Mesela bu balık hamile, bu balık hamile. Ben sürekli bunu elimi sokup balıkla oynarsam balık ölebilir ya da erken doğum yapabilir. Ben burada yavruları ayırmıyorum. Şu an bu akvaryum ideal bir canlı doğuran akvaryum. Neden? Balıklar görmüş olduğunuz gibi istediği gibi yüzebiliyor. Yavrularını saklanabileceği doğal ortam var. Bakın bitkiler var. Ve burada bu balığı rahatsız edebilecek hiçbir balık yok. Ortam büyük olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Bakın şöyle uzaktan size göstereyim. Balığın doğal yavrulama ortamı var. Doğan yavrular burada. Şimdi size bakın yavruları göstereyim. Bunlar burada doğmuş küçük yavrular. Bundan daha küçük bir yavru var mı? Şu an gördüğüm. Bakıyorum. Bakın bir tane altta var. Diğer gözümle buraları birazcık bakınıyorum ama hepsi bitkilerin içinde. Büyük balıklardan saklanıyorlar. Bakın şurada bir tane var. Yani bu şekilde balıklarınızın doğal bir saklanabileceği ortam oluşturmalısınız. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Herkes bu şekilde bitkili akvaryum yapamaz. Hem maddi hem de ortam olarak biraz zorlanır. Hele yeni başlıyorsanız. Zaten bu hobiye yeni başlayanlar bu tür sorular soruyor. Bu işte eski olanlar bunları zaten yapıyor, biliyor. Piyasada sahte bitkiler var. Ben kullanılmasını önermiyorum ama bunu kullanabilirsiniz. Rafya kullanabilirsiniz. Rafyaları balıklarınızın saklanabileceği şekilde pompon gibi böyle kıvır kıvır yapıp akvaryum içine yere sabitleyip yavruları oraya saklanabileceği bir ortam yapabilirsiniz. Sadece bu yavrular için de önemli değil.
Anneler doğum sırasında saklanabilecek bir ortam arar. Sakin bir bölgede doğurur. Yani tutup da bu dişi balık burada en tepede doğurmaz. Çünkü burada doğan yavrular böyle süzülürken bu balık gider bu yavruyu yer. Yani diğer balıkların görmemesi gerekiyor. Ne yapıyor dişi balık? Geliyor mesela şurada şu alana saklanıyor ve burada doğumunu gerçekleştiriyor. Çıkan yavrular da buradaki bitkilerin arasına saklanıp büyümeye devam ediyorlar. Yani arkadaşlar özetle balığınızı strese sokmayın. Eğer diğer balıklar için de anlatalım. Mesela vatoz. Ben bu videoyu kılıç kuyruk ve canlı doğuranlar için çekiyorum ama vatozlar da aynı şekilde stres anında yumurtayı küp dışına atabiliyor. Yumurtayı bakmıyor. Yumurtalar döllü, sağlıklı ama erkek bakmadığı için yumurtalar mantarlaşabiliyor. Peki bunu nasıl çıkartabiliriz? Bu yumurtalar çıkar. Çünkü bu yumurtalar dış ortamda gelişip doğuyor. Ne yapacaksınız? Kuluçka makinesi adı altında bir ufak bir aparat var. Bunu pet shop'lardan alabilirsiniz. Bu kuluçka makinesini akvaryum ortamına koyup bunu hava motoruyla bağlayıp bu hava hortumuyla, yani hava motorlarıyla çalışan bir aparat diyeyim buna, cihaz demeyeyim. İçine yumurtayı koyup yumurtalar çıkasıya kadar 24 saat hava verip yumurtaların çatlamasını beklemelisiniz. Burada da tabii birazcık sizin hava motorunuzun sesliğine bağlı olarak, yani sesli çalışsa bile hani sizin huzurunuzun adı altında sessiz çalışan bir hava motoru tercih edebilirsiniz. Çünkü 7/24 çalışması gerekiyor yumurtalar çıkasıya kadar. Bu şekilde de bunların yumurtasını çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi canlı doğuranlarda balığınız peki neden doğurmaz? Yine ortam, stres. Şimdi balığı kalabalık bir ortamda bakıyorsanız, küçük bir yerde bakıyorsanız, suyun ısısı soğuksa balığınız doğurmaz. İlla ki doğuracak ama 30 günde doğuruyorsa 60 günde doğar. Yani balıklar strese bağlı olarak her şeyi geliştirir. Bu balığı ben sürekli stres altına bakarsam bu balık 2-3 gün sonra ölür. Direkt ölür yani. Şu an ben bu akvaryuma ilgilenmiyorum fazla. Haftalık su değişimi ve yem veriyorum, o kadar. Başka hiçbir şey yaptığım yok. İşte bugün görmüş olduğunuz gibi bitkileri budadım ve buna bağlı olarak fotosentez oluyor şu an. Bitkilerin suyu günlerinden çıkan kabarcıklar burada kabarcık şekilde görebiliyorum.
Bu şekilde. Yani arkadaşlar videonun ana şeyi stres. Balığınızı strese sokmayın. Strese sokarsanız yavrularınız ölü doğar. En kötüsü anaç balığınız ölür. Öyle söyleyeyim. Bakın hiçbir sıkıntı yok. Doğan yavrular saklanıyor falan. Peki canlı doğuranları kuluçka makinesine koymak sizce doğru mu? Değil. Değil ama yapacak bir şey yok. Ben de zamanında kullandım. Kullanmaya da devam ediyorum. Balığı strese sokuyor ama dediğim gibi balığınızın doğumunu erken teşhis edip son birkaç gün kala oraya koyarsanız çok çok daha sağlıklı olacaktır. Tutup da bu da balık, bu balık da hamile. Tutup ben bunu koyarsam yaklaşık 15-20 gün boyunca ben onu küçük bir alanda hapsetmiş olacağım. O yüzden birazcık gözlem, birazcık tecrübeyle bu işler olacaktır. Unutmayın, bu balıkların üretimi çok kolay. Sadece kendinize ve balığınıza zaman verin. Eninde sonunda size bu yavru verecektir. Çok yavru çok iyi anlamına gelmez. Zaten akvaryumumuz küçükse çok fazla balık iyi değildir. Bu da size bilginiz olsun. Bu videoda böyle oldu. Sorular gelince böyle bir video çekmek istedim. Sizin de çekmemi istediğiniz herhangi bir video konusu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.